Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi iki A Y T Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, on beşinci testte kalmıştık. on beşinci testle beraber on ikinci sınıfın konularına başlamış oluyoruz. Ve ilk kısmımız toplam fark yarım açı uygulamaları olacak. on beşinci testimizin ilk sorusuyla çözümlerimize başlayalım isterseniz. Şimdi ilk sorumuzda sinüs on yedi, kos on üç, sin on üç, kos on yedi nedir diye sormuş. Şimdi öncelikli olarak toplam fark formüllerini bir hatırlatmak isterim açıkçası ben kendimce. Şöyle bir, bir paraf açalım. Mesela sin A artı B. Şimdi ben bunları şöyle tarif ediyorum. Herkesin kendine göre bir yoğurt yiyişi var. Aklınıza kalır kalmaz bilmem ama ben bunları bu şekilde tarif etmeye çalışıyorum. Şimdi öncelikli olarak şunları bir yazayım. Sinüs, bakın sinüs kibar. Söylemesi bile güzel. Kibar. Bunlar benim düşüncelerim değil aslında ama hani aklımıza kalsın diye bu şekilde ifade ediyorum. Sinüs bak kibar, kadın. Kosinüs kaba, erkek. Söylemesi bile. Sinüs kadın, paylaşımcı, doğrucu. Yani bir senden olsun diyor, bir benden olsun diyor. Sin A, kos B. Bir de doğrucu. Artıysa artı. O zaman burası bir de sin B, kos A oldu. Ne yaptı? Bir senden bir benden, bir senden bir benden yaptı kadın. Kadın paylaşımcı, bir de doğrucu. Sin A eksi B. Bir senden bir benden diyor. Sin A, kos B, doğrucu. Eksi ise eksi. O zaman eksi sin B kos A. O zaman ben sin kos sin kos görürsem bu kadının işi, yani sinüsün işi. Kadın doğrucu, yani işaret aynı kalacak. Kosinüs kaba, erkek, bencil, yalancı. O zaman nasıl olacak? Kos A kos B. Önce ben diyor, bencil. Önce ben diyor. Artıysa o zaman eksi olacak. Eksi, sonra kadın diyor. Sin A sin B. Kos A eksi B. Kosinüs kaba, bencil, yalancı. Önce kendini düşünüyor. Kos A kos B. Artıysa, eksi ise artı. Bu sefer sin A sin B. Gördüğünüz gibi ne oldu? Sinüs, sin kos sin kos, kadın, paylaşımcı, doğrucu. Kosinüs, erkek, bencil, önce kendini düşünüyor. Kos kos sin sin yapıyor. Aradaki işaret de zıt işaret, yani yalancı. Artıysa eksi, eksi ise artı. Tanjant, tanjant teyze, anne tarafından akraba, yani doğrucu. Aynen yazıyor. Tanjant A, tanjant B diyor. Bir onun babası var. Ters ve çarpar adımı. Şimdi şöyle biraz yukarı alalım. Şimdi tanjant A eksi B. Tanjant teyze, anne tarafından akraba, yani doğrucu. Tanjant A eksi tanjant B. Bir onun babası var. Ters ve çarpar adım.
Peki kotanjant? Ben açıkçası kotanjantı pek kullanma taraftar değilim. Kotanjantı bulmak yerine tanjanttan hesap yapalım. Kotanjant söylemesi de kaba. Yani üşengeç. Boş ver diyor. Tanjant hesaplasın diyor. Ben diyor onun yerine bulurum diyor. Kotanjant A eksi B. Amca o zaman tersten hesaplayacağız. Değil mi? Tanjant A eksi B. Şeklinde biz toplam fark formüllerini bu formüllerle ne yapacağız? Kullanmaya çalışacağız. Peki ne işe yarayacak? Arada kalmış açıları biz toplam fark formülleriyle ne yapmaya çalışacağız? Bulmaya çalışacağız. Bir dik üçgen içerisinde genelde hani iki açının toplamı iki açının farkı şeklinde ulaşabileceğimiz açılardan ibaret olacak. Kullanırken de bu formülleri kullanmaya çalışacağız. Şimdi sin kos sin kos. Sin kos sin kos kimin işi? Kadın işi. Kadın doğrucu. O zaman on yedi ile on üçü toplayacağım. Kaç yaptı? Sinüs otuz yaptı. Sinüs otuz. Bak kibar kadın bir bölü iki. Kosinüs otuz kaç? Kaba. Direkt kök üç bölü iki. Aklınızda böyle şeyleri böyle esprili de olsa ne yapabilirsiniz? Tutabilirsiniz. Bize neyi sormuş? Sinüs otuzu sormuş. O zaman ilk sorumuzun cevabı ne geldi? Adana geldi diyebiliriz. Birinci sorumuz Adana'ymış. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Kök üç bölü iki kos pi bölü on iki eksi bir bölü iki. Ha, kök üç bölü iki ve bir bölü ikiyi ben biliyorum. Şimdi mesela buna kosinüs otuz desek. Buna da sinüs otuz desek. Şimdi ne oldu? Kos kos sin sin. Ha, bu kimin işi? Erkeğin işi. O zaman kosinüs. Kosinüs yalancı. O zaman otuz artı eksiydi. Artı olacak. Pi bölü on iki kaçtır? on beş mi? O zaman artı on beş diyeceğiz buraya. O zaman ne yapacak burası? Kosinüs kırk beş yapacak. Kosinüs kırk beş de nedir? Kök iki bölü ikidir diyebiliriz. Yani ikinci sorumuzun cevabı ne gelecek arkadaşlar? Edirne gelecek diyebiliriz. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Ee, X ile Y sıfır ile doksan arasında sinüs ve kosinüsün değerlerini vermiş tanjant. Tanjant teyzeydi. Teyze anne tarafından akraba. Doğrucu değil mi? O zaman artı bir eksi çarpı. Buralara tanjant x'ler yazılacak. Buraya da tanjant y'ler yazılacak. Şimdi bunları ne yapmalım? Biz bir üçgen içerisinde çizelim ki oradan tanjantlarına ulaşmaya çalışalım. Burası x, sinüs karşı bölü hipotenüstü. O zaman burası kaç yapar arkadaşlar? bir yapar. O zaman tanjant x kaç geliyor? iki mi geliyor? O zaman buraya da iki, buraya da iki yazdım. Şimdi kosinüs y. O zaman üçgenimizi çizdik. Buraya ç, y dedik. Kosinüs komşu bölü hipotenüs bir bölü kök on. O zaman hesap yaparsanız burası da kaç gelecek? üç gelecek diyebiliriz. Bize ne soruyor? Buraya da tanjant y yazacağız. O zaman karşı bölü komşudan kaç geldi? üç geldi. O zaman üst taraf beş, alt tarafta eksi beş. Sonucumuz kaç çıktı? Eksi bir çıktı. Tanjant değerini soruyor. O zaman ne çıktı cevabımız? Denizli çıktı diyebiliriz. Bu da üçüncü sorumuzun cevabıydı arkadaşlar. Şimdi dördüncü sorumuzda tanjant formülüne benziyor. Tanjant nasıldı? Teyze, anne tarafından akraba, artı, eksi, çarpı. Yalnız şurada bir problem var. Şurayı eksi parantezine alalım ki ifade bizim bildiğimiz formüle dönsün. Yani bir eksi tan on iki tan on üç otuz üç.
O zaman ne oldu? Şu bölü şu oldu. Bakın şurası güzel geldi. Şu şurası. Değil mi? Tanjant teyze anne tarafından akraba. Doğrucu. Sonra bir onun babası var. Ters ve çarpar adamı. O zaman şuradaki eksimiz kalacak. Tanjant. Tanjant doğrucuydu. Yani tanjant kaç yapacak? on iki artı otuz üçten kırk beş yapacak. Tanjant kırk beş birdi. Ama önüne eksi alınca ne çıkacak cevabımız? Eksi bir çıkacak diyebiliriz. Bu da dördüncü sorumuzun cevabıydı arkadaşlar. Şimdi beşinci sorumuzda kulenin tepesinde bir Naz var. Naz deniz fenerinin üzerine çıkarak kardeşi Can'ın K noktasından L noktasına kadar yüzdüğü mesafeyi izliyor. Naz'ın K L arasını taradığı açının, yani şu açının tanjant değerini sormuş bana. Şimdi bu şekilli şüküllü sorularda benim şöyle bir mantığım var. üç tane açı bulacaksınız. üç tane açı bulup bu üç tane açının toplamı doksan, üç tane açının toplamı yüz seksen, iki tane açının toplamı üçüncü ve iki tane açının farkı üçüncü olacak şekilde üç tane açı bulacaksınız. Sonra da gidip bu iki ifadenin tanjantını alarak istediği bölgenin tanjantını bulacaksınız. Peki siz bunu burada yapacağınızı nasıl anlayacaksınız? Peki ben burada bir dik üçgen çizmeyeceğim de neden toplam fark formülü kullanacağım? Eğer arada derede kalmış bir açı varsa bir dik üçgen içerisine çizdiğimizde bizi çok yoracağını düşünüyorsak o zaman burada toplam fark kullanabiliriz. Zaten çok soru çözdüğünüzde otomatikman sizin gözünüz otomatikman böyle onu eleyecek ve diyeceksiniz ki burada toplam fark ben yaparım diyeceksiniz. Şimdi mesela burada bir toplam fark yapılabilir. Şimdi amacımız üç tane açı bulmak. Şimdi bunu birkaç farklı şekilde yapabilirim. Mesela şöyle diyebilirim. Buraya beta diyebilirim. Buraya teta diyebilirim. O zaman alfa artı beta ne yaptı arkadaşlar? Teta yaptı. Şimdi bana sorduğu neydi? Alfaydı. O zaman alfayı yalnız bırakalım. Alfa ne gelir arkadaşlar? Teta eksi beta gelir. Ve ben burada her iki tarafın tanjantını alarak ne yapabilirim? Soruyu çözebilirim. Nasıldı? Eksi artı çarpı. Şimdi şuralara tanjant tetaları yazacağız. Tanjant teta nedir? Karşı bölü. Yalnız naz burada olduğuna göre şurası beş. Dikkatli olalım. O zaman on iki bölü beş. Buraya on iki bölü beş yazacağız. Buraya da on iki bölü beş yazdık. Tanjant beta şu açının tanjantı. Şimdi şu üçgenden baktığımız zaman kaç gelecek? beş bölü beşten bir gelecek. O zaman burası bir, burası bir. Üst taraf ne geldi Soner? yedi bölü beş geldi. Alt taraf ne geldi? on yedi bölü beş geldi. Oranladığım zaman ne oldu? yedi bölü on yedi oldu. Bana ne sordu? Tanjant alfayı sordu. O zaman yedi bölü on yedi Denizli gibi duruyor. Evet, Denizli bizim doğru cevabımızdır. Mesela bu soruyu böyle çözebiliriz. Önemli olan şey üç tane açı bulmanız. Sadece tek çözüm bu değil yalnız. İsterseniz mesela bakın. O üçgeni ben şuraya çizmeye çalışayım. Şöyle, şöyle, şöyle. Şunu da şuradan birleştirdik. Değil mi? Söylediği buydu. Burası beşti, burası beşti, burası yedi idi. Bizden bu alfa istiyordu. Şimdi ben bunu kopy-, kopyalayayım.
Şuraya da yapıştırayım. Şimdi bir başka yolla daha yapabiliriz. Mesela birkaç yol bilelim. Sonra içinden hangisi daha kullanışlıysa ya da ilk hangisi aklımıza gelirse onu tercih ederiz. Mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Buraya beta deriz. Buraya teta deriz. Mesela alfa artı teta beta yapar. Bizden alfa istediği için beta eksi teta yaptık. Şimdi burada seçtiğimiz üç açı zaten bir tanesi bana sorduğu, diğer iki tanesi bir dik üçgenin içinde olsun ki ben onların nesini bulabileyim, tanjantını bulabileyim. Bir de bize ne sorarsa sorsun yüzde doksan dokuz hatta tamamında diyelim sonra tanjant hesaplayarak ne yapmaya çalışıyoruz? Sonuca gitmeye çalışıyoruz. Çünkü tanjantta hipotenüse ihtiyacımız olmadığı için e, nedir? Daha kolay işlemler yaparız. Ama şimdi mesela baktığınız zaman hipotenüse ihtiyaç duyarsanız o zaman ifadeler köklüleşebilir, çirkinleşebilir, bizi biraz yorabilir. O yüzden tanjant üzerinden yürümek toplam fark formüllerinde şekilli sorularda daha mantıklı. Şimdi o zaman mesela burada alfa eşittir beta artı teta deyip her iki tarafın tanjantını patlatırsanız alın size ikinci yöntem. Başka yöntemle çözülür mü? Çözülür. Dersin ki buraya beta dersin, buraya teta dersin. Hocam alfa artı beta artı teta doksan derecedir dersin. Kimi soruyor? Alfayı soruyor. Ben her zaman şöyle yaparım. Sorduğunu doksanın yanına ya da yüz seksenin yanına atarım. O zaman doksan eksi alfa ne yaptı? Beta artı teta yaptı. Sonra giderim her iki tarafın tanjantını çakarım. Ne olacak? Bu tarafın da tanjantını alacağız. Hop sağ taraftan ne oluşacak? Toplam fark oluşacak. Sol tarafta da doksan dereceden farkını aldığımız için burası kotanjant gelecek. Bulduğumuz yerin sonra tekrardan nesini bulacağız? Tanjantını bulacağız. Ha daha farklı yöntemlerimiz daha var mı? Bunun için daha da farklı birkaç tane daha çizebiliriz, oluşturabiliriz. Ama şimdilik bu kadar bence yeter. Gördüğünüz gibi birden fazla yol ama esas bilmemiz gereken şey üç tane açı bulmamız. Bu üç tane açının toplamı doksan, üç tane açının toplamı yüz seksen, ikisinin toplamı üçüncü ya da ikisinin farkı üçüncü olacak şekilde üç tane açı buluyoruz. Ve ne sorarsa sorsun tanjant üzerinden yürüyoruz. Şimdi altıncı soruda demiş ki tanjant on iki m olduğuna göre kotanjant otuz üç ifadesinin m türünden eşittir nedir demiş. Şöyle bir düşündüğünüz zaman şu on iki ile otuz üçü hmm, sezgisel olarak toplasak mı farkına mı? Ha, toplasak. Toplayınca ne geldi? kırk beş geldi. Hmm, o zaman ben otuz üçe kırk beş ve on ikinin farkından ulaşabilirim. Bana kotanjant soruyor ama ben tanjanttan hesap yapmak istiyorum. Çünkü tanjant formülü daha kolay. Şimdi o zaman burası ne gelecek? Tanjant kırk beş eksi tanjant on iki bölü bir artı tan kırk beş tan on iki. Sonra ne yapalım? Tan kırk beşin karşılığı bir zaten. O zaman buralara bir yazalım. Ne oldu arkadaş? bir eksi tan on iki bölü bir artı tan on iki. Tan on iki de m'di. O zaman bir eksi m bölü bir artı m. Yalnız benim bulduğum şey ne arkadaşlar? Tanjant otuz üç. Tanjant otuz üç ile kotanjant otuz üç nedir arkadaşlar? Birbirini çarpmaya göre tersidir. O zaman kotanjant otuz üç dediği zaman benim ne demem lazım? bir artı m bölü bir eksi m demem lazım. Yani doğru cevabımız ne olması lazım? C olması lazım diyebiliriz. Bu da altın sorumuzun cevabıydı.
Ark tanjant üç artı ark kotanjant bir bölü iki nedir diye sormuş. Şimdi arkları çözdük ve arkları çözerken ben size dedim ki eğer bir soruda ark varsa onun çözüm yöntemi mutlaka isim vermekten geçer. Şimdi biz buraya isim verelim alfa diyelim, biz buraya isim verelim beta diyelim. O zaman tanjant alfanın kaç olduğunu, üç olduğunu, kotanjant beta'nın da kaç olduğunu, bir bölü iki olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi, şimdi tanjant ne zaman üç? Bildiğimiz bir açıda değil. Kotanjant ne zaman bir bölü iki? Yine bildiğimiz bir açıda değil. Şimdi bu tip sorularda şöyle olabilir. Alfayı bilmem, beta'yı bilmem ama belki de ben bunların toplamlarını bilebilirim. Mesela atıyorum toplamları e, altmış olursa, değil mi? O zaman en azından ben bunun nesini bulabileyim? Tanjantını alayım ki tanjant altmış diyebileyim. He, o zaman burası cevap şudur diyebileyim. O zaman şöyle yapalım. Bize sorduğu ifadenin tanjantını alalım. Neden tanjant tercih ediyorum? Çünkü hipotenüse ihtiyaç duymadığımız için kenarlar arasındaki oran, dik kenar arasında oran kurmak daha kolay. Tanjant alfa kaç? üç. Buraya da üç, buraya da üç. Şimdi kotanjant beta buysa tanjant beta da nedir hemen? ikidir diyebiliriz. O zaman buraya da iki yazdık, buraya da iki yazdık. Ne yaptı Soner? beş bölü eksi beşten eksi bir yaptı. He, tanjant ne zaman eksi birdir hocam? yüz otuz beş derecede. Tabii biz bunu radyan cinsinden yazmak istersek ne dememiz lazım? üç pi bölü dört dememiz lazım. O zaman doğru cevabımız ne gelecek arkadaşlar? Edirne gelecek diyebiliriz. Bu da yedinci sorumuzun cevabıydı. Şimdi geldik sekizinci sorumuza. Yine aynı mantık. üç tane açı bulacağız. Toplamları doksan, yüz seksen. İkisinin toplamı üçüncü ya da ikisinin farkı üçüncü olacak. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İsterseniz burada mesela buraya beta, buraya teta dersiniz. Üçünün toplamı doksan deyip oradan yürüyebilirsiniz. İsterseniz buraya beta dersiniz, buraya teta dersiniz. Bu üçünün toplamı doksan, oradan yürürsünüz. İsterseniz buraya beta, buraya teta dersiniz. Bu ikisinin toplamı üçüncü. Buradan yürürsünüz. Ben bunu tercih edeceğim. Çünkü hani direkt ikisinin toplamı üçüncü olduğu için daha rahat işlem yapacağız. O zaman teta eşittir alfa artı beta ise ve bizden alfa ile ilgili bir soru soruyorsa alfa eşittir teta eksi beta dedim. Sonra her iki tarafın tanjantını alıyorum. O zaman tanjant alfa eşittir eksi bir artı çarpı diyorum. Şuraya ne yazacağım? Tanjant teta yazacağım. Şimdi bu bir kare. Burası yedi ise burası da yedi Soner. O zaman buraya ne yazdık? yedi bölü üç yazdık. Çünkü teta'nın nesi lazım? Tanjantı lazım. O zaman yedi bölü üçü buraya da yazdım. Şimdi beta lazım. Beta nerede? Burada. Karşı bölü komşu o zaman yedi bölü yediden bir yapar. Direkt bir oraya bir diyelim. Buraya da bir diyelim. Üst taraf kaç yaptı Soner? dört bölü üç. Alt taraf kaç yaptı Soner? on bölü üç. Şuradaki üçler birbirini götürür. dört bölü on. Yani kaç geldi? iki bölü beş geldi. Şimdi soruyu bulduktan sonra bakın hiç ne sorduğuna bakmadım. Ama bana ne sormuş? Kotanjant. Ben ne bulmuşum? Tanjant. O zaman ne yapayım? Düzelteyim. iki bölü beş değil. beş bölü iki çıkacak sorumuzun cevabı. Çünkü bana ne soruyor? Kotanjant soruyor arkadaşlar. O zaman tanjantla kotanjantla geçtiğimizde çarpmaya göre tersini almamız lazım.
Şimdi geldik dokuzuncu sorumuza. A B değeri kaç radyandır demiş. Şimdi ben tanjant B'nin üç, tanjant A'nın da kaç olduğunu biliyorum. Karşı bölü komşudan, şuradan üçgenden üç bölü birden üç. Şuradan da şuradan da tanjant A'nın iki olduğunu biliyorum. Bize A ve B açılarını sormuş. A ve B açılarını bilmiyorum ama şöyle bir şey yaparsam olabilir herhalde. Tanjant A artı B'yi bulayım. Oradan yürüyeyim. O zaman burası artı bir eksi çarp. Şuraya tanjant A'ları, şuraya da tanjant B'leri yazacağız. Tanjant A iki, iki, tanjant B üç, üç. Üst taraf beş, alt taraf eksi beş. Oranladım, eksi bir geldi. Tanjant ne zaman eksi birdir? üç pi bölü dörtte, yani yüz otuz beş derecede. O zaman değerimiz kaç radyandır? üç pi bölü dört radyandır diyebiliriz. Bu da dokuzuncu sorumuzun cevabıydı arkadaşlar. Şimdi geldik onuncu sorumuza. onuncu sorumuzda x ile y'nin toplamının kırk beş derece olduğunu vermiş. bir artı tan x ile bir artı tan y'nin çarpımı bölü tan x artı y. Şimdi şurası zaten kaç dereceydi? kırk beş dereceydi. O zaman burayı saldık gitti. bir orası çünkü. Değil mi? Alt tarafı saldık. Şimdi üst taraftayız. Şimdi şöyle bir şey yapsam. Tanjant x artı y kırk beş ise o zaman burası sonucu kaçtır? birdir. Şimdi ben bunu açsam artı bir eksi çarpı diye. Buraya ne yazacağım? Tanjant x. Buraya da tanjant x yazdım. Buraya tanjant y yazdım. Buraya da tanjant y yazdım. Şimdi burası kaça eşitmiş? bire eşitmiş. Doğru mu? Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsanız o zaman tan x ile tan y'nin toplamı bir eksi tan x çarpı tan y yapacak. Şimdi bu ifadeye dikkatli bakın. Onu dağıttığınızda ne geliyor? bir geliyor. Tan y geliyor. Tan x geliyor. Şuradan bir tan x gelecek. Bir de x'inin çarpımı. Tan x tan y gelecek. Bana verdiği, benim bulduğum şey ne? Şurası. Peki buradan bir şeyler üretebilir miyim? Mesela şuradaki tan y ile tan x'in toplamı yerine ne yazalım? Şunu yazalım. Yani bir eksi tan x tan y yazalım. Burada bir tane birim var. Burada da bu ifade bu ifadeyi götürürse sonucumuz kaç çıkacak arkadaşlar? iki çıkacak diyebiliriz. Bu da onuncu sorumuzun cevabıydı. Bilmeniz gereken bir soru tipi aslında. Açılım, bunlar sezgisel olarak bildiğimiz şeyler. Tabii çok soru çözdüğünüz zaman siz de onu mutlaka kendi kendinize göreceksinizdir. Belki şu an video seyrediyorsunuz YouTube üzerinden. Ya benim bu aklıma nereden gelecek diye. Ama hani bilgi zaten öyle bir şey. Sürekli yapamadıklarınızı görerek, arttırarak ne yapmaya başlıyoruz? Tecrübelenmeye başlıyoruz.
Şimdi geldik on birinci soruya. Şimdi yine üç tane açının toplamı doksan yüz seksen mantığıyla. Şimdi şuralardan bir şey yakalayamadım ama mesela buraya beta buraya teta dersem alfa beta teta'nın toplamı kaç yapar arkadaşlar? doksan yapar. Kimi soruyor? Alfayı soruyor. Alfayı o zaman doksanın yanına atıyorum. doksan eksi alfa eşittir beta artı teta diyorum. Ve ilk tarafın tanjantını çakıyorum. O zaman tanjant doksan eksi alfa eşittir. Şimdi ne yapacağım? Şuranın tanjantını hesaplayacağım. Artı bir eksi çarpı. Şuraya ne diyelim? Tanjant beta. Önce şuradaki kenar uzunluklarını yazalım isterseniz. Bu bir, bu iki olsun. M R kaçtı? iki idi. O zaman bu dört, bu dört. Şimdi R L'ye bir yazdık. M R'ye iki yazdık. P M'ye dört yazdık. Buraya da dört yazdık. O zaman burası kaç yaptı? üç yaptı. Burası da sekiz. Sonuçta biz oran bulduğumuz için oraya üç K, dört K, dört K, iki K, bir K demekle üç, dört, dört demenin bir anlamı yok, farkı yok. Çünkü oran bulacağız. Uzunluk sorsa eyvallah. O zaman ben buraya ne yazacağım şimdi arkadaşlar? Tanjant beta. Tanjant beta nedir? dört bölü üç. O zaman buraya da dört bölü üç, buraya da dört bölü üç yazdım. Şimdi tanjant teta kaç yapar? bir bölü sekiz. O zaman buraya da bir bölü sekiz yazalım. Buraya da bir bölü sekiz yazalım. Buradan sonra sonucu üretmeye çalışalım. Şimdi burada payda eşitlersek otuz iki üç daha otuz beş bölü yirmi dört yaptı üst taraf. Alt tarafta kaç yapıyor soner? dört bölü yirmi dört. bir bölü altı, beş bölü altı mı yapıyor? Salladım mı? Yok, sallamadım. O zaman otuz beş bölü yirmi dört çarpı altı bölü beşten şununla şu gitse yedi, şununla da şu gitse dört. O zaman yedi bölü dört geldi. Şurası. doksandan çıkardığımız için orası nedir arkadaşlar? Kotanjanttır. O zaman kotanjantı da soruyordu zaten. Doğru cevabımız ne gelir? yedi bölü dört gelir diyebiliriz. Bu da on birinci sorumuzun cevabıydı. Şimdi geldik on ikinci sorumuza. Kos on beş artı kök üç sin on beş ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bu sorularda genelde siz buraya kök üç yerine tanjant altmış diyerek yapıyorsunuz. Bir de ben bir farklı bir çözüm daha göstereyim. Ben burayı iki parantezine alıyorum. İki parantezine aldığım zaman bir bölü iki kosinüs on beş artı kök üç bölü iki sinüs on beş yapabilir. Ki bu ne oldu? O zaman güzel bir şeye benzedi. Burası nedir mesela? Sinüs otuzdur. Burası nedir? Kosinüs otuzdur. Burası da kosinüs otuzdur. O zaman sin kos sin kos. Değil mi? Kimin işi? Sinüsün işi. O zaman iki tane sinüs kırk beş yapar. Sorumuzun cevabı. Sinüs kırk beşte neydi arkadaşlar? Kök iki bölü iki idi. İkiler birbirini götürdü. Cevabımız ne geldi? Kök iki geldi diyebiliriz on ikinci sorunun cevabı için. Şimdi geldik testimizin son sorusuna, on üçüncü soruya. Şimdi çok ters bir soru. Güzel de bir soru açıkçası. B C ve B D'nin çarpımı. Yani buraya A diyelim. Buraya B diyelim. A ile A artı B'nin çarpımı kaç yaptı? kırk beş yaptı.
E B ile C ile D diyelim. E B ile A B'nin çarpımı, yani C ile A B tamamı yapıyor. C artı D'nin çarpımı kaç yaptı? otuz beş. Ve burada ne demiş? A C merdivenin boyu on birimdir demiş. Buna göre merdiven kaymış. Yani o zaman burası da on. Merdivende uzama, kısalma yok. O zaman bu da on. Değil mi? Bize neyi sormuş? Tanjant C F'de. C F'de neresi? Şuranın tanjantını sormuş. Şimdi yine aynı mantıkla açılar yazsak, buraya teta desek, buraya beta desek, alfa desek, alfa eşittir ya da şöyle yapalım, tam olsun. Alfa ile beta'nın toplamı teta. Alfayı sorduğuna göre bunu da bu tarafa atarsak teta eksi beta yapar. İfademizin eşiti. O zaman bizden alfanın, yani teta eksi beta'nın nesini istiyor? Tanjantını istiyor. Şimdi uzunluk olarak hipotenüsü verdiği için ben bu sefer bu ifadenin kosinüsünü alacağım. Kosinüs alfayı hesaplayacağım. Yani kosinüs teta eksi beta'dır diyeceğim. Kosinüs erkekti. Erkek bencildi. Neydi? Cos teta cos beta artı yalancıydı. Sin teta sin beta yaptı. Şimdi cos teta şu açının kosinüsü a bölü on. Kosinüs beta, beta'nın kosinüsü a artı b bölü on. Çünkü hipotenüs merdivenin uzunluğu. Şimdi sinüs teta c artı d bölü on çarpı sinüs beta c bölü on. Gördüğünüz gibi şurada verdikleri şurada tam karşımıza. Şurada verdiği de şurada tam karşımıza çıkıyor. O zaman kırk beş bölü yüz artı otuz beş bölü yüz seksen bölü yüz nedir arkadaşlar? Kosinüs alfadır. Yani kosinüs alfa kaç yapıyor buradan? sekiz bölü ondan dört bölü beş yapıyor. Kosinüs alfanın dört bölü beş olduğu bir yerde tanjant nedir diye sormuş. Üçgen çizerek biz bu işi hallederiz galiba. Buraya dört, buraya beş, buraya üç dersek şu üçgenden ne lazım bize? Tanjant mı lazım? O zaman tanjant alfa ne yaptı? üç bölü dört yaptı diyebiliriz. Doğru cevabımız da ne geldi arkadaşlar? Ceyhan geldi ve on beşinci testin on üçüncü sorusu, yani son sorusuyla bu şekilde karşılaştık. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.